Şimdi ben bu salondan bizi bu akşam izleyen milyonlara seslenmek istiyorum kardeşlerim. on altı Nisan'a kadar acıktık demeyeceğiz. Yorulduk demeyeceğiz. Susadık demeyeceğiz. Çalışacağız. on altı Nisan günü o sandıklara hayır oylarını mutlaka sokacağız. Yetmez. Yetmez çünkü karşımızda bir yalan makinesi var. Gözümüzün içine baka baka bir yalanı sürekli tekrarlayan, az önce Sayın Dündar söyledi, tıpkı Goebbels'in dediği gibi yalan ne kadar büyük olursa inananı o kadar çok olur diyen bir kitle var karşımızda. Yani kitle derken işte adına e, parti denilen bir proje var. Bunlar her gün yalan söylüyorlar. Gidin bakın bütün billboardlarda onlar. İki gün sonra Ankara'da bir miting var, bütün otobüsler bedava. Bütün otobüsler bedava. Devletle yarışıyoruz arkadaşlar. Devlet. Bu devlet kimin devleti? Bu salonda oturanlar o devlete vergi vermiyor mu? Bu salonda oturanlar ya da bu televizyonu izleyenler o devlete vergi vermiyor mu? Bu ülkenin Yüksek Seçim Kurulu ne iş yapar? Bak şimdi söylüyorum. Buradan ben sesleniyorum. Ben Hüsnü Bozkurt buradan sesleniyorum. Bu ülkenin on sekiz adasındaki Yunan bayrağını indirmekten aciz zavallılar gidip Hollanda'da mahalle bekçileriyle kahramanlık taslıyorlar. Ben buradan onlara sesleniyorum. Buradan onlara sesleniyorum. Ne biz Cumhuriyet Halk Partililer, ne bu ülkenin Mustafa Kemal'in askeri olan helal süt emmiş yiğitleri, kadınları, erkekleri, sizi asla pabuç bırakmayacağız. Siz asla bu ülkeyi yönetmeye layık değilsiniz. Siz otuz yedi metrelik Süleyman Şah Türbesi'ne sahip çıkamayan zavallılarsınız. Siz kimsiniz be? Siz bu ülkeyi nasıl yönetirsiniz ya? Siz kimsiniz ya? Siz bizden ne istiyorsunuz kardeşim? Siz bizden ne istiyorsunuz? Siz kimsiniz? Sizi hangi öğretmenler yetiştirdi? Hangi okullarda okudunuz siz? Ne okudunuz ya? Ayıp be! Ayıp, ayıp! Bu ülkenin insanları yokken, para yokken, pul yokken, her evdeki iki çuval bulguru alarak, her evdeki iki çorabı alarak, her evdeki iki kazanı alarak Ulusal Kurtuluş Savaşı yaptı. Bu ülkeyi Lozan'da tanıttı. Siz on beş adayı koruyamadınız. Şimdi utanmadan kalkmışsınız bizden başkanlık istiyorsunuz. Hadi lan oradan, defolun gidin başımızdan be. Kaç paralık adamsınız siz? Terbiyesizler.